Ankara'da yaşayan Gizem Alkan üç buçuk yaşındaki oğlundan saatlerdir haber alamıyor. Şiddet ve tehditle oğlunun elinden zorla alındığını iddia eden kadın evladına yeniden kavuşacağı anı bekliyor.
Kaçırdı babası. Beni de öldürmeye çalıştılar. Tamamen şans eseri hayattayım.
Haftada bir gün yalnızca üç saat görme hakkı vardı. Oğlunu alıp sırra kadem bastı. Evladının annesine de kabusu yaşattı.
Ankara'dan kaçırdı, evet, tehditle. Antalya Seri'ye kadar getirdi bizi. Sadece bulunsun istiyorum.
Annesi olmadan uyuyamayan üç buçuk yaşındaki bir çocuğun e, biz kaç gündür nasıl uyuduğunu gerçekten merak ediyoruz.
yirmi altı yaşındaki Gizem Alkan'ın yaklaşık altı yıl önce başlayan ilişkisinden bir çocuğu oldu. Velayet için mahkemenin kesin kararı beklenirken iddiaya göre o baba zorbalıkla çocuğunu annesinden ayırdı.
Oğlum sana asla göstermeyeceğim. Eğer alırsan da önce ailen, sonra oğlum ve sen, en sonunda da kendimi öldürürüm dedi.
Gizem Alkan iddiasına göre tehdit edildi, şiddet gördü ve hatta ölümün eşiğinden döndü. Ama onu en çok endişelendiren üç buçuk yaşındaki oğlu. O oğlundan yaklaşık elli saattir haber alamıyor.
Oğlumun bulunmasını istiyorum.
Tek isteği evladına kavuşmak. Show Haber'in telefonla ulaştığı babanın avukatı bütün iddiaları yalanlarken karakola ifade vermeye gittiklerini, çocuğun güvende olduğunu söyledi.